Eğer dolgu yaptırdıktan sonra ağız bakımınız iyiyse ve siz yılda bir kez de doktor kontrolündeyseniz eğer, dolgu yapılan dişinizde sonradan oluşabilecek yeni çürükler ya da sızıntılar, bunlar evet bir süre sonra dolgunuzun altında çürüklere ve bunun ağrı yapmasına ya da dolgunuzun kırılmasına sebep olabilir. Eğer bir dolgu yaptırdıktan sonra siz ömür boyu ben bu dolguyla yaşarım diye düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Mutlaka her yıl hekiminize kontrole giderek dolgunuzda herhangi bir bozulma hem yapısal olarak hem de ağız hijyeninin durumuna bağlı olarak yeni çürüklerin oluşup oluşmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Çok güzel yapılmış, çok güzel malzemelerle yapılmış bir dolgudan sonra kanal tedavisine gitme olasılığı çok azdır ama mutlaka hekim kontrolü şarttır.